Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir şey yapacağız. Evet, PUBG benzeri oyunları size tanıtacağım. Evet, gerçekten içinde çok güzel, çok harika ve efsane olan oyunlar var. PUBG benzeri yani Battleground, yani Battle Royale işte. Öyle oyunlar var. Hemen o zaman başlayalım. Ama ilk başta like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana yazmıştınız PUBG benzeri çeker misin diye. Zaten yanlarda da görüyorsunuz yorumları. İki tane yorum var. Hemen o zaman başlayalım. İlk oyunumuza girelim. İlk oyunumuz görüyorsunuz Pixel Gun 3D FPS Shooter Battle Royale. Bu arada 5 tane oyun var ve en kötüden en iyisine doğru gideceğim arkadaşlar. Tabi bu benim tercihim. Yani benim tercihim. Yani size göre en iyi oyun bu olabilir. Bu 5. oyunumuz. Ben de videolar açılmıyor. Böyle 5 saat dönüp dönüp duruyor. O yüzden sadece görsellerini göstereceğim. Siz gidip bakabilirsiniz. Oyun böyle. Bakın. Burada görüyorsunuz mükemmel şeyler yapabiliyorsunuz. Büyük bir haritası var. Ve 800'den fazla silah var görüyorsunuz. Burada da gördüğünüz üzere aynı Minecraft tarzında böyle parkurlar, normal şeyler de var. Farklı şeyler de yapabiliyorsunuz. Sadece Battleground değil, Battle Royale değil işte. Görüyorsunuz zombilere karşı oynayabiliyorsunuz. Burada hayvanlar da var. Deli gibi silah var. Normal Battle Royale olarak oynayabiliyorsunuz. Şurada kılıçlar falan da var yani. Ve burada gördüğünüz üzere mükemmel oynayabiliyorsunuz. Şuna bakın. Buradan aşağı iniyorsunuz. Aynı Fortnite gibi bayağı havalı bir inişiniz var. Bu bir mobil oyun. Evet. Android, iOS geçerli. Pixel Gun 3D 1.5 GB. Evet. 1.5 GB biraz fazla ama değer. Yani güzel bir oyun. Diğer oyunumuz Creative Destruction mı ne, nasıl okunuyor bilmiyorum ama görüyorsunuz bildiğin Fortnite'ın tıpatıp aynısı. Fortnite'ın mobil versiyonu. Biliyorsunuz Fortnite mobil kaldırılmıştı Play Store'dan veya App Store'dan kaldırıldı yani oralardan. Görüyorsunuz. Oyun aynı Fortnite, duvarlar yapıp geçip delebiliyorsunuz. Gerçekçi bir fiziği var. Fizik motoru çok güzel. Oyunun efektleri gerçekçi, grafikleri gerçekçi. Bildiğim PUBG benzeri bir oyun bu da. Bir sürü silah var bunda da. Şuradan görmüş olduğunuz üzere böyle uçan halıdan veya böyle bir pervaneden falan inebiliyorsunuz. Böyle havalı, bayağı havalı bir iniş şekli var.
Gördüğünüz üzere şurada takım falan var galiba. Takımlar var. Yusuf Deeds falan bakın burada yazıyor. Karakterlerinizi özelleştirebiliyorsunuz. Karakter tipleri çok havalı değil mi? Bu dördüncü oyunumuz. Yani dördüncü seçtiğim oyun. Buradan bomba falan var yani sağlık şeyi falan. Resmen bildiğiniz Fortnite'ın tıpatıp aynısı. Oyun 2.6 GB. Zaten burada da gösterdiği gibi bildiğiniz Fortnite aynısı falan böyle yazmışlar yorumlar kısmında. Oyun 4.2 yıldız almış. Diğeri de galiba 3.6 mıydı neydi? Kaliteli oyunlar gösteriyorum size, haberiniz olsun. Sıradaki oyunumuzda birazcık şaşıracaksınız. Arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Call of Duty Mobile. Evet. Yani Call of Duty farklı, yani Call of Duty şey, Call of Duty FPS oyunu şey farklı diyebilirsiniz ama Battle Royale, Call of Duty Battle Royale mobil versiyonu görüyorsunuz. Şimdi mobilde oyna. Üst düzey silahlar falan burada görmüş olduğunuz üzere. Bu bir Battle Royale oyunu, haberiniz olsun. Videosunu da göstereceğim ama maalesef gösteremiyorum. Oyun çok gerçekçi. Bakın, oyun PUBG Mobile'ın aynısı ama hatta daha da gerçekçisi bile. Size öyle söyleyeyim. Bu arada bir numaradaki oyun sizi çok şaşırtacak. Bu 3 numara oyunumuz. Yani 3 numara olarak seçtim. Ben videosunu izlemiştim. Çok böyle acayip kaliteli bir oyun. Denemenizi tavsiye ederim. 3.1 GB ve 4.4 yıldızı var. Görüyorsunuz. Oyun mükemmel. Sıradaki oyunumuz teknolojik bir oyun. Saber Hunter. Evet, PUBG'ye benzeyen oyunlarda. Görüyorsunuz, teknolojik şeylerden böyle ateş edebiliyorsunuz. Böyle yerler var. Bir şey üstüne tırmanabiliyorsunuz. Yani bildiğiniz PUBG gibi ama daha bile, hatta daha güzeli. PUBG'den daha güzel bir oyun. Bu 2 numara oyunumuz. Oyunda karakterlerinizin burnunun yapısına kadar her şeyini kendiniz yapıyorsunuz. Böyle yani çok ama çok güzel bir oyun. Deli gibi silah var. Çok büyük bir haritası var. Ve burada gördüğünüz üzere devamını siz yükleyip oynarsınız. 2.2 GB oyun ve 4 yıldızı var oyunun. Gerçekten çok güzel. En iyi oyunlardan biri. Ama bir numara göstereceğim oyun bomba. Çok güzel. Çok az kişi biliyor. Hatta kimse bilmiyor gibi bir şey. Yani acayip az kişi biliyor bir numarada gösterdiğim oyunu. Saber Hunter'ı çoğu kişi biliyor. Zaten bilinmeyen oyunları gösteriyorum. Çok az bilinen oyunları. Görüyorsunuz. Saber Hunter ama bir tık daha çok biliniyor. 10 milyon indirmesi var. <laughs> Ama çok güzel bir oyun, indirmenizi tavsiye ederim. Evet, sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Bir numaradaki oyunumuz geliyor. Geliyor. Geliyor.
Geliyor. Evet, ismi gördünüz. Yeni PUBG'nin yaptığı yeni bir oyun. PUBG New State. Şu an ön kayıt yapabiliyoruz. İndiremiyoruz ama APK olarak indirebileceğiz, evet. Arkadaşlar, oyun 1.7 GB'tı sanırsam. APK olarak indirebilirsiniz. Hatta göstereyim. İlk başta tabi burada göstereyim. Oyun 2051 yılında geçen yeni bir oyun. Evet, oyun 2051'de geçiyor. PUBG New State, PUBG Mobile bence geçecek gerçekten. Baksanıza şu arabalara, şu güzelliğe. <laughs> Yeni nesil grafikler ile sürükleyici bir Battle Royale deneyimi görüyorsunuz. PUBG'nin kendi yaptığı orijinal oyunu. Yeni savaş alanına atla. Evet, yeni yöntemlerle rekabete hükmet. Şuna baksanıza, dronlar bile var. Böyle FPS olarak oynayabiliyorsunuz. Normal PUBG'nin kendi tarzıyla da oynayabiliyorsunuz. İki türde de oynayabiliyorsunuz. Görüyorsunuz, oyun yani PUBG'nin aynısı ama daha da iyisi. Daha iyi grafikleri olan, daha iyi fiziki olan, daha iyi arabaları olan, daha iyi her şeyi olan bir oyun. Evet. Şimdi size APK indirmesini göstereceğim. Google'a girip PUBG New State APK dedikten sonra bakın Up to Town'a tıklıyorsunuz. En son versiyon diyorsunuz. Sonra indire bastıktan sonra 1.63 mü ne öyle bir gigabyte'ı varmış. Bunu indiriyorsunuz. Oyun indiriliyor. Böyle oynuyorsunuz. Hatta ben bile bunu indireyim yani. Bu oyun çünkü bayağı kaliteli bir oyuna benziyor. Şimdi bitti. Evet. Google'dan normal bir şekilde PUBG New State APK yazdıktan sonra bu zaten çıkıyor en başta. Oyun 1.4 GB'mış bu arada, 1.7 değilmiş. Şurada görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, böylelikle de buradan indirebilirsiniz. Neyse, o zaman bu videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Haydi hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.